Kur'an'da arşı taşıyanlar kavramı. En büyük tahtı taşıyan, bir de en büyük tahtın dış kenarından olan kimseler, Rablerinin övgüsüyle birlikte kendisini noksan sıfatlardan arındırırlar ve ona inanırlar. İman etmiş kimseler için bağışlanma dilerler. Rabbimiz, sen rahmet ve bilgice her şeyi kuşattın. Onun için tevbe eden ve senin yoluna uyan kimseleri bağışla ve onları cehennemin azabından koru. Rabbimiz, onları ve onların atalarından, zevcelerinden ve soylarından salih olan kimseleri kendilerine vaat ettiğin Adn cennetlerine girdir. Şüphesiz sen en üstün, en güçlü, en şerefli, mağlup edilmesi mümkün olmayan, mutlak galip olan ve en iyi yasa koyan, bozulmayı iyi engelleyen, sağlam yapanın ta kendisisin. Onları kötülüklerden de koru ve sen her kimi kötülüklerden korursan artık o gün elbette ona rahmet etmişsindir. İşte bu büyük kurtuluşun ta kendisidir. Mü'min Suresi ayetler yedi dokuz. Burada bu ifadeyle kastedilenler Allah'la ilgili bilgileri taşıyanlardır. Bunlar arşın sahibi tarafından görevlendirilmek suretiyle Allah bilgisini, tevhidi bir yerden bir yere götürenler, Allah'ı tanıtıp öğreten peygamberlerdir. Çünkü sürekli Rablerini tesbih eden, inanan ve inananlar için bağışlanma dileyen, onların ve yakınlarının cennetlere girmesini isteyenlerin bir bölümü bunlardır. Ve Nuh dedi ki, bu yerde dolaşan kafirlerden, Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddedenlerden bir tek kişi bırakma. Şüphesiz ki sen onları bırakırsan kullarını yoldan çıkarırlar ve sadece din iman tanımayıp kötülüğe batan ve kafir, Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddeden çocuklar yetiştirirler. Rabbim, benim için, anam babam için, mümin olarak evime giren kişiler için ve mümin erkekler ve mümin kadınlar için mağfiret et. Bağışla hepimizi. Şirk koşarak yanlış, kendi zararlarına iş yapanlara da sadece yok oluşu arttır. Nuh Suresi, ayet yirmi altı yirmi sekiz.